Yayın kesiliyor. Bu normalden kısa boyunu video olacak. Önceki video on dokuz dakikalık bir videom vardı. Çekmiştim. O da on beş dakikadan uzun olduğu için yüklenmedi. Yaklaşık on dakika falan yaparım herhalde. Öyle çok uzun olmaz. Büyük ihtimalle öyle olacak. Yani pek bir uzun video olmayacak. Merhabalar yani. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Üç tuşa. Ya da abone olup beğenebilirsiniz de. Öyle de olabilir. İstediğiniz gibi yapın. Ama lütfen abone olun. Evet. Yıldız bileti. Bu arada Galatasaraylıyım. Uuu, yüzüstü şey geliyor. Oyuncu yüzüstü Şampiyonlar Ligi oyuncusu geliyor. Teker teker basarak toplamayı daha çok seviyorum. O yüzden aldım. Oyuncu olarak kim çıktı? Yes. Sağ kanat beki. Fiyatlandırılamamış bile. Sağ kanat bek. Şuraya herhalde. Sağ kanat ve bek. Şu geçer mi? Geçsin. Takımın değeri değişmedi çünkü e, fiyatlandırılamadı ya. İşte o yüzden e, şey olmadı. Takımın değeri değişmedi. Görevlerde yaptığım varmış. İki tane mi? İki tane. Ne kadar görev kaldı? Ha, U C L'den de var. Hadi hadi. Daha var mı? Aa, varmış. Paket var. Evet, U C L'yi çok merak ediyorum. U C L puanıymış ya.
Evet. beş bin jeton. Güzel. Hmm. Yıldız biletinden var. Herhalde yüz bin şey değil mi? Vay vay vay. Yine yüz üstü oyuncu be. İşte bu. Harika. elli tane şey. Beceri geliştiricisi gelecek. O yüzden direkt hmm, yirmi beş tane geldi. Elliot. Yes. M O O. Kai Havertz'i herhalde kenara çekeceğim. Bunu da göbeğe alacağım. Bu fiyatlandırıldı mı acaba? Takım genimi bayağı iyileştirecek bunlar. Takım genimi yetmiş beş olur herhalde seni. Hop şuraya çek. Seni değiştireceğim. Elliot. Geç şunun yerine. Harika. Ve genim yetmiş beş oldu. İki tane şeyim var. Kaç dakika olmuş fark etmem, on beş dakika geçmesin de arkadaşlar, daha beş dakika olmuş ya. Bu arada dediğim gibi günde iki ya da üç video gelecek. Büyük ihtimalle iki olur çünkü nereden bileyim yani. üç video atamayabilirim. Division Rivals oynayalım biraz. Karşı atak. Çünkü maç yapsak on dakika falan yetmez. Biliyorsunuz ki. on dokuz dakikalık videomu dediğim gibi on beş dakika on beş dakikadan uzun video çekemiyorum. Ben hesabımı doğrulamam gerekiyor. Onu da herhalde doğrularım birkaç güne. Ya da belki bugün doğrularım bu videoyu çektikten sonra ve yükledikten sonra. Benim nereye iki yüz taraftarım oldu, ben maç yapmadım ki. Sadece sizinle oynadım ve atamadığım videolarda da bununla hiç oynamadım. Allah Allah, ne oldu acaba?
Ne ara altı dakika oldu. Zaman su gibi açıp, akıp geçiyor ya. Vay, defansta Azpilicueta. Tamam, biliyorum ben Beyciğim, daha önce oynadım. Thiago Silva defansı çok severim. Thiago Silva'yı. Arkadaşlar bu arada ben ım, uzun zamandır PES oynamıyorum ama PES oynadığım, oynayabilirim belki yerim olursa. Söyleyeyim yani. Yani ne offside'ı. Kale bomboş. Onu da atamazsa zaten kadrodan çıkartırım onu. Ne? Uy, yalnız yanlışlıkla vurdum. Ve gol. Neyse, Mount atmış onlarda da. Attık ya zaten dört tane. Ondan fazla attık. kırk beş saniye var ayrıca daha. Tam bana ne? G G yazayım o zaman. O şu an değil. Ah be, çok kötü oldu. Niye yakın köşeye vuruyorsun ya? Arkadaşına pas versene. Ara pası ve boom! Pulisic. İşte bu kadar. Ve boom. Bu kadar kolay olmamalı ya. Hani bir tane gol attın hemen gol şey yapıyorsun. Bak. Gördün mü? yediye attım. Ha? Offside herhalde. Nasıl bitmiş? Yani benim te- Aa, bu FIFA'ya karşı mıydı? Hiç fark etmemişim. sekiz iki dakika olmuş. iki dakika kaldı. Bir maç daha yapayım. Herhalde yaparız değil mi? Süre yeter. Yeter ya.
Telif yemem değil mi lan şarkıdan? Neyse başar yemem ya. Yersem daha bir video daha çekerim yersem. Bu ne? Sol kanatımı onda oynatıyor mu? Kastı. Düzeldi. Bitti. İşte bu kadar. Pedro Santos. O şeydeydi herhalde. Bak bu yüz birlik oyuncu. Çok belli oluyor zaten. Danny Welbeck, Danny Welbeck kaleci. O panter gibi uzandı. Ne kastım be yeter. Bir saat daha böyleyiz. Aa, benim yerime gol attı. Teşekkürler. Bir tane daha gol atmayayım yerime. Neyse. Ben atarım. Demiştim atarım diye. beş bir. altı bir. Lan! Hop. Bir çalım. Pulisic ve bitti. Neden bir gol daha, bir gol daha. Bekle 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 bekle. Pulisic. Evet. Bitti. İşte bu kadar. Ah, bir hak daha, bir hak daha. Hadi ver. Bah! Keşke o gol olsaydı. Zaten oldu da. Sayılsaydı keşke. Hocaya gelme bayağı görev tamamladık. Tek tek açılıyor.